Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Scratch Junior kullanarak hayvanları koruma haftası ile ilgili bir animasyon yapacağız. Temamızda bir kap su, bir kap mama olacak. Yani bir tane evimiz olacak. Bir çocuk kapısından çıkacak, karşıya bir mama bırakacak ve su bırakacak. Orada bulunan köpeğimiz de gelerek mamadan yiyecek ve oradaki çocuğa teşekkür edecek, bir konuşma yapacak. İlk önce kullanmayacağım karakterlerimi siliyorum. Daha sonra bir arka plan ekleyeceğim. Görsele tıklıyorum. İçerisinde ev olan görsellerden bir tanesini alabilirim. Şu tek ev olanı seçiyorum. Kapıdan bir tane çocuk çıkacak. Karşı yeşilliğe gelecek. Bu yeşilliğe bir tane mama ve su bırakacak. Ve sol tarafta bulunan köpeğimiz de gelip onu yiyecek. Genel mantık bu şekilde. Sol taraftan artıya tıkladım. Ve köpek kuklamı alıyorum. Boyutunu ayarlayayım. Mor kodlara geliyorum. Şöyle küçültme koduma iki defa tıklıyorum. Boyut yeterli. Tabii kendinize göre boyutlarını değiştirebilirsiniz. Artıya tıklıyorum. Bir tane de çocuk alıyorum. Bir tane karakterimi aldım. Bunu da kapının yanına götürüyorum. Aynı şekilde mor kodlardan iki defa tıklayarak bunun da boyutunu küçültüyorum arkadaşlar. Artıya tıklıyorum. Daha önceden yaptığım şöyle bir kap mama ve bir kap su vardı. Kendim çizdim. Şimdi tekrardan çizelim. Nasıl çizeceğiz? Sol taraftan yuvarlağı alıyoruz. Biraz boyutunu büyütüyoruz. Çizgiyi kalınlaştırıyoruz. Rastgele yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tane yuvarlak çizdim. Bir tane de oval çiziyorum. Daha sonra sağ taraftan kovayı alıyorum ve içlerini dolduracağım. Su olması için şöyle açık renk seçebiliriz. İçerisini su olarak doldurdum. Bir tanesini mama olarak dolduracağım. İstediğini seçebilirsiniz. Örneğin bir turuncu, sarı, yeşil, istediğini seç. Turuncuyu seçtim. Ve içerisine birazcık daha farklı renkler olsun. Şuradan çizgiyi alıyorum. Bir tık inceltiyorum. Ve buradan da kahverengi seçiyorum. Bunun içerisine şu şekilde rastgele çizeceğim. Tabi yanlışlıkla kovayı bırakmamışım. Hemen geri alıyorum. Tekrardan kovayı bıraktım. Şimdi buradan çizgim seçili. Şu üçüncü çizgi seçili. Kahverengi seçili. Şunun içerisine şöyle çizgi olarak mama bırakacağım. Şu şekilde birleşebiliyor bazen. Çok yakın olduğunda birleşebiliyor. Ama rastgele şöyle karalama yapabilirsiniz. Nokta nokta da yapabilirsiniz. Şimdi ne oldu? Yemeğimiz hazır. Sağ taraftan ok işaretini alıyorum. Şu şekilde yerleştireceğim ama gördüğünüz gibi üstte gidiyor hareket eden. Bunu tutuyorum.
Şöyle şunları bir ayıklayayım. Evet, şuraya getiriyorum. Gördüğünüz gibi uygun bir şekilde yerleştirdim. Şimdi bunu da getirip içine bırakabilirim tekrardan. Şöyle arkadaşlar, en son hareket ettirdiğiniz en üstte kalıyor. Buna dikkat ederseniz sıkıntı olmaz. Tamamdır, şu an mamamız hazır. Okey diyorum. Şu şekilde istediğimiz yere götürebiliriz. Tabi bunu birazcık çevirelim. Yatay duruma getirelim. Maviye tıkladım. Çevirme işaretimi tıklıyorum. Sol tarafa şöyle bir üç defa tıklayarak çevirdim arkadaşlar. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. Uygun da olabilir. Nasıl isterseniz yaparsınız. Bakalım bir tık küçültelim. Evet, bir kere tıkladığımızda daha iyi. Şöyle elinin yanına doğru getiriyorum bunu. Şimdi bizim başlangıçta mamamız, şu an içerisinde olduğum mamamız gizli olacak. O yüzden çift tıkladım. Mamayı gizledim. Çocuk da yine başlangıçta gizli olacak. Hemen onun içerisine geliyorum. Çift tıklıyorum. Çocuğu da gizledim. Şimdi ne yapacağız? Çocuk ve mama aynı anda görünecek ve aşağıdaki çimlere doğru hareket edecek. Hemen başlıyoruz. Çocuğumuza geliyorum. Diyorum ki ne olsun? Yeşil bayrak tıklandığında görünsün. Göründükten sonra ne olsun? Aşağıya doğru hareket etsin. Hemen deniyoruz. Örneğin sekiz adım yaptım. Deneyelim. Çok aşağıya gitti. sekiz fazla geldi. altı adım deniyorum. altı da fazla arkadaşlar. Şöyle bir dört adım deneyelim. Nasıl uygun olacaksa. Evet, şu an dört. Hatta beş yapalım, daha iyi olsun. Mamayı da düşüneceksiniz çünkü. Mamayı şuraya doğru bırakmış olacağız. Aynısını mamanın içerisine de sürükle bırak yaptım. Şimdi deniyoruz. Gördüğünüz gibi mama ile birlikte geldi. Ama bir şey fark ettiniz mi? Biz çevirmiştik başlangıçta. Mamamız orijinal haline geri dönmüş. O yüzden ne yapalım? Görünmeden önce mamamızı bir döndürelim. Şuraya görünmeden önce döndürme kodumu alıyorum. üç defa döndürmüştük. üç olarak yazdım. Şimdi yeşil bayrağı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi geliyor ama mama daha sonradan geliyor. Elle birlikte gelmesi gerekiyor. Yani tutuyor gibi göstermek gerekiyor. O yüzden çocuğu ne yapacağız? O dönme, üç defa dönmeyi çocukta bekleme olarak kullanacağız. Geliyorum buraya turuncu kodlara. Saniye olan alıyorum. Örneğin on saniye dedim. Bakalım. Bu sefer yemek önden geldi. beş saniye diyorum. Birazcık daha ne yapmamız lazım? Azaltalım bakalım. dört yaptık. Gördüğünüz gibi dört yaptığımızda tam olarak geldi. Hatta üç deneyelim bir daha.
Evet, üçte de iş görüyor. üç ve dördü seçebilirsiniz. Tabi bunu kendi görselinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne yaptık? Şu an kapıdan çocuğumuz çıkıyor. Elinde maması karşıya doğru geliyor ve mamayı bırakıyor. Bıraktıktan sonra çocuk ne yapabilir? Tekrardan evine doğru gidebilir veya direkt gizlenebilir. Tekrardan evine doğru götürelim. Aşağıya doğru beş defa iniyor çocuk. Daha sonra yukarıya doğru beş defa gidiyor ve orada gizleniyor. Tıklıyoruz yeşil bayrağı. Aşağıya doğru geldi. Yemeği bıraktı. Tekrardan evine gitti. Tamam, çocuk evine girdiğinde, yani gizlendiğinde bir haber göndersin ki köpek de mamanın yanına doğru gelsin. Nereden yolluyoruz haberimizi? Sarı kodlardan şöyle mektubumu alıyorum. İstediğiniz bir renk seçebilirsiniz. Örneğin maviyi seçtim. Mavi haber gönderildiğinde çocuk mamayı bırakmış ve evine tekrardan girmiş olacak. Köpeğimiz de ne olacak? Mamaya doğru hareket edecek. Geliyorum köpeğin içerisine. Buradan haberini aldığında diyorum. Yani mektubu aldığında hangi renkse buradan onu seçiyoruz. Mavi mektubu aldığında köpeğimiz hareket edecek mamaya doğru. Seçiyoruz. Örneğin beş adım diyorum. Bakalım uygun mu? Mamayı bıraktı. Çocuk gitti. Köpek beş adımda yetişemedi. dokuz adım yapalım. Şu an bıraktığımız yere göre deniyoruz arkadaşlar. dokuz adım da az geldi. Bir adım daha atabilir. Örneğin on adım yapsak. Tamamdır. Şu an ne oldu? Köpeğimiz mamada. Ama arka planda kaldı. Fark ettiniz mi? Geri alıyorum. Şöyle köpeğime bir tık oynuyorum. Şimdi deneyelim. Şu an köpeğimiz nerede? Mamanın üzerinde duruyor. Ne yapabiliriz? Bir adım azaltabiliriz. Şu an oynadığımız için yerini. Veya şöyle biraz geri alabiliriz. Şu an daha iyi oldu. Ne oldu? Çocuk evinden çıktı. Karşıya bir tane mama ve su bıraktı. Tekrar evine gitti. Ve girdikten sonra da köpeğimiz mamaya doğru hareket etti. Peki bundan sonra ne olsun? Burada ne yapabilir? Bir mesaj verebiliriz. Köpeğimiz orada bir şeyler söyleyebilir arkadaşlar. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz, teşekkür edebilirsiniz veya farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Kapısının önüne mama ve su bırakan insanları çok seviyorum diyebiliriz.
Şöyle insanları çok seviyorum yazamadık arkadaşlar. Belli bir sınır var. İnsanları desin. Daha sonra tekrardan çok seviyorum diyebilir. Bu şekilde yazdıktan sonra emoji de koyabilirsiniz. Örneğin altla birlikte sayısal tuşlara bastığınızda bilgisayardan bu şekilde emojiler çıkar. Tabletten yapıyorsanız zaten kendi emojilerinizi ekleyebilirsiniz. Örneğin bu şekilde bir gülen yüz ve bir kalp yapabiliriz. İkinci gülen yüzümüzü de ekleyebiliriz. Şimdi tam ekran yapalım, bir deneyelim. Çocuğumuz yemekle birlikte çıktı, karşıya bıraktı. Köpeğimiz gidiyor mamaya ve kapısının önüne mama ve su bırakan insanları diyor. Biraz bekliyoruz burada metnin uzunluğuna göre. Çok seviyorum diye de ekliyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Mama ve su projesini de gerçekleştirmiş olduk. Yazıları da dediğim gibi istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Genel mantık bu şekilde. Birkaç tane daha dört Ekim'le ilgili uygulamalar ekleyeceğim sırayla. Şimdilik bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.